Sihirli güçle sihirli küreyi alsın eline.
Tamam.
Bu yarasa kızım.
Hı.
Sihirli küre, sihirli küre Wednesday gelsin.
Sesi. Hiç de servis arkadaş değiller değil mi?
Hayır, biz de çok iyi arkadaşız. Yarasa kız ve cadının arkadaşlığı.
Anne.
İkisi bir arada. Yaşasın, biz en iyi arkadaşız.
Hiç de arkadaş değiller bize değil mi?
Arkamızdan konuşmayın. Sizi duyabiliyorum. Benim sihirli kulaklarım var.
Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar. Toca Life World'de ne satın alıyoruz? Dum, dumanlı kulübe.
Midem.
Ne mi Mega World'u kız? Dumanlı kulübe satın alıyoruz arkadaşlar. Acaba bu ev kimin evi olacak?
Bakın anne dur konuşuyorum.
Sürpriz. Evet.
Bakın. Bir, dokuz, dört,
Bir, dokuz, dört. Basabilirsin.
sekiz.
Sekiz. Evet. Satın alıyoruz arkadaşlar. altmış dokuz doksan dokuz fiyatı.
Anne ben diyeyim, ben basayım mı?
Hadi bakalım, aldıysak sen bas. Ev tasarımcısında mevcut. Hadi bakalım Nil.
Ben seçeyim mi yerini?
Sen seç. Arkadaşlar kanalımıza abone olun. Sayıyorum. bir, iki, üç. Abone oldunuz mu? Ya da bir, iki, üç. Oldunuz mu arkadaşlar? Hadi bekliyorum, olmadıysanız.
Hemen videoyu durdurun ve abone olun.
Evet arkadaşlar. Yeni ürünler mevcut de tıkla. İnşaatte. Nil ne kadar güzel bir yere ev inşa ediyoruz ya.
Tam merkezin orada.
Tam marketin orada. Vallahi çok şanslı bir ev bu.
Dur anne.
Ay dışarıda çardağı var arkadaşlar. Bir evi göz gezdir anneciğime, boş boş şeyler atıyor Nil şu anda. Orada bir oda gördüm. Aç anneciğim.
Bakın anne söyleyeyim mi? Hangi taraftan alacağız?
Hangi karakter göster bakalım.
Wednesday ve
Hayır, Wednesday değil. Bak şu karaktere yapacağız arkadaşlar. Çok güzel bir karakter çıkacak şimdi burada. Bir cadı, ikincisi sürpriz.
cadı.
Daha önce hiç görmediniz. Heyecanlı mısınız? Geliyor. Bulacağız şimdi o karakterimizi.
Burada anne, burada, burada onlar.
Hadi. Hayır dur anneciğim.
Bu burada. Onlar burada. O burada.
Çek elini.
Biliyorum.
İşte gördün.
Yarasa kız.
Yarasa kız ve cadının evi olacak burası arkadaşlar.
Şimdi, şimdi onlar şurada bir beklesin.
Şimdi sizlere görüşürüz tatlım. Çünkü biz evi dekore edeceğiz. Hadi bakalım Nil başla.
Onlar kayboldu burada.
Evet, dışarıya bence bir tane küçük bir koltuk koyabilirsin. Çardağa mesela.
Tamam canım.
Yeşil koltuk. Evet.
Nereden çıktı o bir tane anne? Nereden çıktı?
Koltuklardan yastıkları nereden alacağız? Peki oraya bir tane üstüne yastık koyalım. Kutuların içerisinde mi yastıklar? Hayır o değil. Sehpa koyuyorsun. Evet. Akıllı kızım benim ya. Mantar şeklinde bir sehpa koydu arkadaşlar. Bir cadı kazanı gördüm orada. Evet. Bir de fincan. Bir tane daha koy ya. Bunlar iki arkadaş. Beraber fincanlarda oh keyifler yaparlar.
Çok güzel Nil. Evin girişine gelelim hadi.
Anne tatlı turum belki tatlı içelim.
Kahve mi? Ama bu mobilya buraya çok uymadı bence. Onu kaldıralım, iş yerine gittikçe orada içerler onu. Arkadaşlar önce duvar kağıtlarını yapalım hadi.
Burası neydi? Anne burası neydi ya?
Mutfak, mutfak, evin girişine mutfak yapıyoruz tabii ki de. Önce duvar kağıtları.
Bunu yapabilir miyim?
Evet, istediğini yapabilirsin. Bu senin evin.
Ben anne bunu istiyorum ya.
Hangisini?
Boş. Bu daha hoş değil mi?
Hayır, bunun rengini hiç beğenmedim. Mesela şu yapraklı nasıl?
Olur.
Tamam, alt, altında yap. Hadi bakalım.
Anne altını siyah yapmaz.
Nasıl istiyorsan yapabilirsin. Evet, çok güzel oldu. Şimdi bir tane mutfak lavabosu koyalım. Evet, mutfak lavabomuz nerede ya?
Anne bilmiyor musun? Burada.
Hadi. Şuraya en köşeye çek anneciğim.
Anne burada.
Evet, çünkü oraya bir adet de soba gibi bir şey koyacağız. Evet. Şu üstte de raf koyacaktık. Şuraya da dolaplar kısmında mı oluyor onlar acaba?
Yok.
İşte burada.
Burada.
Evet, koy bakalım.
Bu ne? Şu ne?
Askı mı o ne? Koy şuraya bakalım.
Anne bu ne? Raf mı acaba?
Aa, böyle askılık gibi bir şey arkadaşlar.
Raf.
Dolabımızı niye çektin?
Dolap değil.
Ne o? Buzdolabı tabii ki.
Evet.
Halı koyalım.
Tornalar da.
Ama biz halı koyalım, çok güzel oldu. Şimdi buzdolabını açalım. Burayı açalım. Dolapları açalım. Ay, sobamız da açılıyor arkadaşlar. Çok güzel. Bakalım buralara neler koyabiliriz.
Arkadaşlar sırtımı taşıyın ya.
Aa, sırtım mı kaşındı ya? Arkadaşlar burada çok güzel şekerlemeler var.
Uf, arkadaşlar acil taşıyın ya. Sırtımı.
Şöyle yapalım.
Sırtımı taşıyın.
Sepetimizi alıyoruz arkadaşlar. Sonra mutfağa geliyoruz. Şekerlemeler dolduruyoruz. Belki Cadılar Bayramı'nda çocuklar gelirler.
Anne bu su içeyim mi?
İçebilirsin. Şeker mi şaka mı derler. O yüzden bol bol sepetimize dolduralım. Jelibonlar. Sepetimizi şöyle bahçeye koyabiliriz şuraya. Nil, olur mu? Girişe. Olur mu? Tamam, girişe koyduk sepetimizi. Ay halı sen kal burada ya. Buzdolabının içerisine. Ay fındıklara bakın ya, ne kadar güzeller.
Fındık koyalım buzdolabına. Arkadaşlar çok fazla şey koymamışlar bizim için ya. Ne yapıyorsun kız? <laughs> Bal kabağı koyalım mı? Bal kabağına çok ihtiyacımız olacak burada.
Teyze suyun içmeden öyle.
Cadı kazanını nereye koyacağız? Ay burası olmaz cadı kazanı için.
Bakayım. Sana.
Cadı kazanı var burada. Nil bak, sihirli iksirler var, dur. Bunları nereye koyacağız Niloş'um?
Şuraya koyabilirsin.
Tamam. Orada çok gözükmüyor ama. Bence şöyle yapalım, dur.
Perdeyi mi koyalım perdenin arkasına? Ama perde açılır aslında. Hani perde açılıyor mu?
Hangi perde kızım?
Bu.
Evet.
Ama koyabiliriz mesela bir şeyleri.
Evet arkadaşlar çok güzel.
Açıklasın koyabiliriz.
Peki burası ne biliyor musunuz?
Ben biliyorum, ne yapalım?
Aç bakalım. Gizli bölme.
Arkadaşlar tabii size diyebilirim. Bakın böyle de açılıyor.
Evet, gizli bölme var burada arkadaşlar. Şimdi burayı banyo ve tuvalet yapıyoruz. Hadi bakalım Nil. Çok aa, çok güzel bir küvet koydu. Hemen bir tane klozet koy yanına.
Olmadı, olmadı.
Evet. Çok güzel oldu. Şuraya da bir sehpa koyarız. Üstüne de mumlar koyarız Nil. Onlar şuradaydı galiba, ver.
Neredeydi? Orada değildi.
Bu muydu yoksa üçlü sehpa falan var mıydı?
Ya.
Bu vardı değil mi? Başka yoktu.
Evet o vardı. O vardı.
Dolaplar kısmında başka bir şey var mı? Yok. Tamam.
<laughs> Hoppa bye bye hoppa bibi hoppa bibi hoppa bibi.
Arkadaşlar bir de el yıkama lavabosunu nereye koyacağız? Tabii ki şuraya koyacağız arkadaşlar.
Buraya
Bir de dışarıya kuyu olması lazım arkadaşlar. Kuyudan su çekiyorlar. Kuyu koyduk.
hortum.
Hortum mu? Bu burada mı duruyor? Yerde duruyor.
Var yerde duruyor.
Evet. Niloşum.
Bizim nasıl yerde duruyor anne? O da
Ay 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 ay. Kıtı kıtı kıtı. İşte. Dumanlı kulübe burada çünkü her an ışıklar gidebilir arkadaşlar.
Oyun oynuyoruz arkadaşlar.
<laughs> Aynen aynen arkadaşlar. Evet. Bir tane de gaz lambası koyalım buraya Niloş. Belli olmaz.
Basımız var mı?
Ne gazı?
Hem de sen de oluyor ya.
Evet, mumları da yaktım. Suyumuz akıyor. Klozetimiz çalışıyor. Şimdi sıra burası salon olacak değil mi Niloş?
Hı.
Salon için şuraya bir oraya dolap koyacağız minnoşum.
Anne buraya bir şey koymuştum. Oo.
Yeşil. Şu çok güzel ama şundan mı? Evet.
Yok ondan koymamıştım.
Evet, böyle koymuştuk.
Ay anne biraz üstü koymuştum.
İçine de arkadaşlar tabii ki ne koyacağız?
Mantar yer misiniz?
Ne mantarı tiz?
Annesiyle mantarı.
Nil, kocaman bir fındık var burada, gördün mü? Hatta şu fındığı şuraya bir tane daha koyalım.
Arkadaşlar tipa yer misiniz? Ben yerim.
Arkadaşlar şuna bakın, bu gözlere bakın.
Burun yer misiniz? Burun tana yer misiniz? Neyiniz bazen?
Ay bunlar da ne?
Dişiniz bazen tana tana yer misiniz?
Nil, çıkmış dişler, gördün mü?
Evet.
Aa, gözler var burada arkadaşlar.
Gözler.
Hatta şuraya da koyalım. Çok güzellermiş Nil. Bunları ben daha önce görmemiştim.
Anne altınlar da koyalım mı?
Altın mı? Ha, elmasları diyorsun. Koyalım.
Elmaslardan koyalım mı anne? Bir sürü. Var bu tarafından bir sürü koyalım.
Hadi bakalım, bir sürü elmas koy.
Çünkü elmassız yaşayamazlar.
Tamam.
Önemli elmasları. Hı.
Ver kızım.
Yeter yeter elmaslar. Oraya koyuyoruz.
Yeter. Yeşil kitaplardan koyalım. Buraya boş kova. Ay arkadaşlar, bunun içinde ne var böyle?
Anne korktum. Anne korktum. Korktum.
Hayır, korkacak bir şey yok. Çok güzeller. Bunlardan da şuraya koyayım. Yarasa kızın küçük küçük minnoş minnoş örümcekleri.
Anne.
Çok beğendim ben. Oy, çok tatlılarmış. Şurayı kapatalım.
Anne.
Şuranın üstüne de tabii ki arkadaşlar.
Anne çok korkmuşlar.
Hayır, buraya gaz lambası bir tane daha koyalım.
Ay çok korkmuş.
Hiç de korkunç değil, çok minnoş.
Ay.
Gaz lambasını şu yukarıya oh be koyabildim. Şunu da buraya koyduk aydınlatması için. Hatta şunu da şöyle koyalım. Duvar kağıdını neden değiştirmiyoruz Niloş'um? Neden söylemedin? Nasıl?
Onu koyma.
Böylesi daha güzel sanki. Bunu mu koyalım?
Orayı da başka duvar koy.
Tamam, o zaman yerleri ne yapalım?
Sın.
Yerler böyle nasıl oldu Nil? Çok yorucu oldu.
Arkadaşlar sırtım terledi.
Sırtımı terledi. Şuraya bir adet koltuk koyalım. Başka arkadaşlar şuraya bir tane de ahşap bir şey koyalım. Ne dersiniz, ahşap bir koltuk? Şurada aa, yeni bir televizyon arkadaşlar, bu çok güzelmiş. Hatta şöyle yapalım bir saniye arkadaşlar. Mutfak, masalar. Şunu şöyle biraz öne çekelim. Hayır sen kal şekerim. Seni koyalım. Ne oluyoruz yahu?
Oho. Yahu. Yazi.
Koltuk. Tablo. Hiç tablo koymadık Nil.
Abi sen, senin oğlun da adı Tanya, benim taşım adı Tatan.
Baksana şu çok güzel şeyler var burada Niloş.
Aa.
Bence bunları şu tarafa alalım. İki. Ve en küçükleri.
Anne yumurt, yumurt koyulur mu?
Tamam dur düzeltiyorum. Bırak anneciğim.
Anne yine yumurt. Ben bakayım ben onları.
Tamam şuraya şunları bir koyalım. Bir saniye vereceğim.
Anne onları.
Onları sen düzelteceksin. Daktilo koyalım. Şuraya bir adet saat koyalım. Şunları biraz yukarı çekelim.
Anne onu çek o zaman, at onu.
Evet, saatimizi de koyduk. Buraya başka ne koyacaktık arkadaşlar? Çiçeklerimize gelelim. Şu çiçeklerin güzelliğine bakın ya.
Hiç güzel değil.
Değil mi? Ben çok beğendim bunları ama.
Hiç güzel değil bence.
Gerçekten mi? Çok değişik bir gaz lambası burada vardı burada. Evet. Televizyonda ne var peki? Evet, her zamanki şeyler var televizyonda. Şunları buraya koyalım. Şimdi sırada yatak odamız var arkadaşlar. Yatak odasının hemen duvar rengini değiştiriyoruz.
Şu üstü tekli ne yapabiliriz? Böyle daha güzel oldu sanki, ne dersiniz? Yatak, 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 çok heyecanlıyım. Bu, bu mu olsun? Yoksa şu mu olsun? İki tane yatağımız var. İki yatak mı koysak Nil yan yana? Bunu atalım mı?
Hı hı.
Tamam. Yatağımızı o halde şöyle koyalım. Dolaplarımıza bakalım bakalım. Eşyalarını buraya koyar. Hatta yatağımızı böyle alalım.
Bey, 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 çi, pa, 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 pa.
Nil nasıl yatak?
Hiç güzel değil bence.
Ay sen de hiçbir şey beğenmiyorsun canım benim.
Bence hiç güzel değil.
Şu çok güzelmiş şu tablo.
Bence hiç güzel değil.
Şuraya hiç bakma. Sandık. Sandık.
Bence hiç güzel değil.
Sandığın içerisine bir şeyler koyacağız.
Bence hiç güzel değil.
İşte burada bal kapaklarımız var.
Anne ben şunlardan, o, o bak şunlardan toy, bak şeker al arkadaşlarına.
Tamam. Evet, örümcek ağları da koyalım.
Belki anne bak şunlardan toy, belki şeker almaya giderler.
Evet.
Onlardan toy.
Bunları şuraya koyacağız Nil, dur. Açalım. Sen, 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 sen. Başka var mı? Evet, bir de bu.
O duvara toy.
Bu duvara mı takılıyor acaba şu? Yok, duvara takılmıyormuş anneciğim bu.
Ama şu duvara tutuluyor.
Tamam, bunu böyle koyalım. Aferin sana. Bu duvara takılıyor mu? Yok, bu da takılmıyor. Bunu da buraya koyalım.
Baba!
Ay, bal kabaklarının içi açıldı arkadaşlar.
Baba! Baba daha çekmedi.
Çok güzel bal kabakları varmış burada.
Baba senin için satın almak göstereyim mi?
Bakalım bakalım. Aa, sen şurada kal bakalım.
Ama baba bir şey olmaz, bir şey olmaz. Bir şey olmaz. Göstereyim.
Yatak odasına arkadaşlar oturması için grup koymadık.
Bak.
Çok güzelmiş.
He, arkayı gösteririz bir de orada.
Çok beğendim.
Evet. Buraya makyaj masası koyacaktık.
Bitince baba sana göstereyim mi?
Tamam, göster babacığım.
Neredeydi o makyaj masası ve aynı tuvalet kısmında mıydı acaba?
Anne şuradaydı.
Neredeydi anneciğim?
Tuvalet kısmında makyaj masası olmaz ki.
Neredeydi Nil?
Şuradaydı.
Hı, bak orada olur.
Burada olabilir.
Hayır, orada değildir. Az önce görmüştüm ben.
Baba gitme tamam mı? Bitince göstereceğim.
Geleceğim sonra. Tamam.
Bulalım bir anneciğim. Tuvalete bakalım.
Anne tutulara bassana.
Burada da yok.
Anne ben babamın yanına gidebiliyor muyum?
Hah, burada. Bak. Gördün mü?
Gidebilir miyim?
Buradaymış tabii ki.
Anne gidebilir miyim babamın yanına?
Şimdi bunları biraz böyle yukarıya taşırsak arkadaşlar, işte bu makyaj masasını da buraya koyabiliriz. Burada da sandığımız var arkadaşlar. Sandığın içerisine gizli hazineleri, her şeyi koyabiliriz. Şu gizli hazinelerimizi koyalım bakalım. Sihirli küremizden, bütün yedeklerimizden koyalım. Örümceklerden, dişlerden. Bu ev çok gizemli çünkü arkadaşlar. Arkadaşlar ben bu evi inanılmaz çok beğendim. Siz ne diyorsunuz? Çok güzel oldu. Karakterimiz gelsin mi? Hadi bakalım. Hadi bakalım yeni evimize girelim. Hadi girelim yarasa kız. Ama odamı ben seçeceğim. Hayır, önce ben seçeceğim. Ay, Halloween için şekerlerimiz de burada. Kapıyı açalım. Aa, mutfağın güzelliğine bak. Çok güzel bir mutfakmış gerçekten. Bu da ne, sihirli bir iksir mi? Hemen denemeliyim bunu. Sihirli iksirlere dayanamam. Hmm, sanki bana yeni sihirli güçler geldi. Yine mi sihirli güçlerin geldi? Ben de uçmak ve bir an önce odama yerleşmek istiyorum. Ama önce ben çok yoruldum. Bir tuvalete gireceğim. Tamam, sen gir. Hoppa. Ben de yatak odasını seçeceğim. Hayır, dur beni bekle. Olmaz. Şuraya da bakın. Burası tam bana göre bir koltuk ama yatak benim için daha önemli. İşte bu yatakta yatarım. Tamamdır. Hemen şu özel eşyamı buraya koyayım. Gördünüz mü? Sihirlerim var benim arkadaşlar. Sakın cadıya söylemeyin. Gel bakalım benim güzel yarasam. Sen de burada kal bakalım. Aa, bunlar da ne böyle? Burada kavanozda bir şeyler var. Aa, bunlar göz arkadaşlar. Bunu buraya kim koymuş? Burada da örümcekler var. Ay ne kadar küçük minnoş minnoş örümceklersiniz. Anneniz nerede? Babanız nerede? Çabuk şuraya gidin. Dişler mi? Bu dişleri kim çıkardı böyle?
Anne ben oynatabilir miyim? Anne ben bu babamı da isteyeceğim.
Hadi bakalım sıra sende, al.
Babamı. Şimdi acaba prenses cadı nerede?
O yarasa kız.
Yarasa kız Halloween'in hem ha Hasin Hasan'ın he, evine gidelim mi?
Wednesday'in evine mi?
Evet, gidelim, onu si yapalım bir.
İsterseniz Wednesday'i arayın, buraya gelsin.
Olur.
Hadi bakalım, o halde sihirli güçle sihirli küreyi alsın eline.
Tamam.
Bu yarasa kızım.
Hı.
Sihirli küre, sihirli küre Wednesday gelsin.
Sin. Din don, din don. Aa, uçarak geldi. Ben uçarak gidiyorum.
Dur beni de bekleseydin.
Tamamdır.
Geliyorum, hadi gidelim.
Allah, Allah billah.
Hadi.
Dur. Hadi git. Ben, ben, ben beraber açalım.
Geliyorum. Sen aç hadi kapıyı, ben bekliyorum.
Hoş geldiniz. Hoş bulduk.
Aa Wednesday merhaba.
Şeker toplamaya geldik de.
Şeker mi? Tamam tamam, sana hemen şeker vereyim. Nil, örümcek kavanozunu ver. Hadi.
Ne, bu mu?
Hayır.
Dursunlar.
Wednesday örümcek kavanozunu daha çok sever örümcekten.
<laughs>
Acaba korkacak mı?
Hiç korkmadık. Hiç korkmadık.
Aa Wednesday. Ben bu örümcek kavanozuna aşık oldum arkadaşlar. Şu evin güzelliğine bakın. Keşke benim olsa bu ev.
Aynen ama bizim ev değil maalesef. Hadi gelin, bir şeker toplamaya geldik biz ama. Unuttunuz mu?
Hadi girin içeride koltukta oturun, hep beraber şeker yiyin. Ne dersiniz?
Şekerlerinizi verin bize, şeker toplamaya geldiler anne.
Oo tamam o zaman.
Unuttun mu?
Ne kadar çok şeker toplamışlar öyle. Bal kabağı çantasında bir sürü şeker var arkadaşlar. Bütün şekerleri de aldılar, evde şeker bırakmadılar. Hiç şeker kalmadı. Bitti. <laughs> Buyurun, boş sepet sizin olsun.
Teşekkürler değerli gidelim. Hiçbir yapmadılar değil mi şekerlerimizi? Aynen aynen.
Evet, hiç bırakmadılar.
Tabii de tabii tamam hadi.
Arkadaşlar.
Hiç de sadece gider oturalım. Aynen çay içelim biraz.
Aa.
Hiç de sağ.
Oo, bunlar çay mı, sihirli iksir mi?
Hiç de servis arkadaş değiller değil mi?
Hayır, biz de çok iyi arkadaşız. Yarasa kız ve cadının arkadaşlığı. İkisi bir arada.
Anne.
Yaşasın, biz en iyi arkadaşız.
Hiç de güzel arkadaş değiller bize değil mi?
Arkamızdan konuşmayın. Sizi duyabiliyorum. Benim sihirli kulaklarım var. Sizi yoksa fareye çeviririm.
Hiç güzel değiller.
<laughs>
Doğru.
Arkadaşlar umarım yapmış olduğumuz bu yeni dumanlı kulübemizi beğenmişsinizdir.
Hiç, hiç güzel, hiç güzel.
Videomuzu beğendiyseniz like atmayı, bizlere yorum yazmayı unutmayın.
Hiç güzel, hiç güzel bize arkadaş değiller değil mi?
Hepinizi çok seviyoruz. Hoşçakalın.
Aynen.